Muhteşem bir coşku vardı. Muhteşem bir katılım vardı. Orada da söyledim. Kale içeriden fethedilir. Kardeşlerim, biliyorsunuz şimdi üç kafadarlar türedi. C H P, M H P, Pensilvanya. Pensilvanya'nın ablaları sizin kapınıza da geldi mi? Gelemez. Bakınız, onların ablaları varsa işte bizim de ablalarımız var. Onların abileri varsa bizim de abilerimiz var. Ve yirmi bir buçuk milyon oy aldı bu hareket son seçimlerde. Şimdi inşallah bu oylar daha da kenetleniyor. İnşallah otuz Mart bir başka olacak. Yeni bir milad olacak. Demokraside bir milad olacak. Ama benim sizden bir ricam olacak. yirmi iki gün. Bugün de gitti yirmi bir gün. Kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Var mıyız? Durmak yok. Eyvallah. Bu iş bitmiştir. Kardeşlerim, şimdi biz tabii ki Beylikdüzü'nde belediye devam edeceğiz. Ve merkezi yönetim bizde yine devam edeceğiz. Ve bu üçlü dayanışma inşallah Beylikdüzü'müzü çok daha güzel yarınlara taşıyacak. Şu yere düşen bayraklarımızı lütfen toplayalım. Türk bayraklarımız, parti bayrakları, lütfen onları toplayalım. Kardeşlerim, kardeşlerim, bakınız bu adımları atarken hep beraber olduk. Fakat şimdi şöyle bir on yıl, on beş yıl öncesine gidin. Nasıl bir Beylikdüzü vardı, öyle mi? Son on yılda nasıl bir Beylikdüzü oldu? Bunlar durup dururken olmadı. Bir aşkla oldu. Bak, Sümeyye ablasını ta Van mitinginden beri aramasını bekliyormuş. Aramasını. Ve kardeşlerim, bakınız, burada bir metrobüs var mı? Nasıl geldi buraya bu? C H P'lilerle mi geldi? M H P'lilerle mi geldi? Yani bunlardan bir hizmet geleceğine inanıyor musunuz? Kardeşlerim, biz hizmet Siyaseti yaparız. C H P iftira siyaseti yapar. İşte son zamanlarda yatıyor kalkıyor ne diyor? Yolsuzlukta yolsuzluk, yolsuzlukta. İnanıyor musunuz? Ya söylenen şeyin kardeşlerim bir aslı astarı olur. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Ve sağlama basmadan yasaları, anayasayı çiğneyerek de bu ülkede altı bin yüz kilometre bölünmüş yol yapıldı. Biz on senede on yedi bin kilometre bölünmüş yol yaptık. Bu kadar açık ortada ya. altı bin yüz kilometre yetmiş dokuz senede, on senede on yedi bin kilometre. yetmiş dokuz senede Cumhuriyet tarihinde toplam yapılan derslik sayısının yarıdan fazlasını iki yüz beş bin derslik biz on senede yaptık. Sevgili kardeşlerim, çocuklar okula gidiyor, kitap bulamazdık. Şimdi her yıl okula giderken sıraların üzerinde yavrularımız kitaplarını buluyor mu? Ücretsiz olarak buluyor mu? Kardeşlerim, göreve geldik, yetmiş altı üniversite vardı. Türkiye'nin genelinde ama her ilde değil. Biz buna doksan dokuz üniversite daha ilave ettik. Şimdi yüz yetmiş beş üniversite var seksen bir vilayetin tamamında. Kardeşlerim, başka bir şey daha söyleyeceğim sizlere. Bakınız, bununla kalmadık. Attığımız adımlar devam etti. Borcumuz kardeşlerim yüz liranın yetmiş üç lirasıydı. Şimdi yüz lirayı otuz beş liraya indirdik. yüz liranın otuz beş lirası borç. Nereden nereye? Kardeşlerim, devlet yüz liraya altmış üç lira faiz ödüyordu. Şimdi tek haneli rakama düşürdük. Bak nereden nereye? Nerede kalıyor şimdi bu aradaki fark? Benim kardeşimin cebinde kalıyor. Ey Kılıçdaroğlu! Biz seni sağlık.
Allah rahmet etsin. Kardeşlerim, bakınız, devlet yüzde altmış üç faizle borçlanırken şimdi tek haneli de aradaki fark benim Beylikdüzü'ndeki kardeşimin cebinde kalıyor. Çok daha enteresanı, bakınız, bizler bu süreç içerisinde reel faizi yüzde ikiye indirdik. Ve I M F'ye bizden önce C H P'nin yavrusu D S P ve M H P yirmi üç buçuk milyar dolar borçlanmıştı. Bize öyle devrettiler. Biz ne yaptık? Ödedik, ödedik. Geçen on dört Mayıs'ta sıfırladık. Şimdi borcumuz yok bizim I M F'ye. I M F bizden şimdi borç istiyor. beş milyar dolar borç vereceğiz. Daha ileri gidiyorum. Kardeşlerim, Milli Bankamız Merkez Bankası kasasında ne vardı biliyor musunuz? yirmi yedi buçuk milyar dolar. Yolsuzlukların olduğu bir iktidar bunu yapabilir mi? Bunları sağlayabilir mi? Kardeşlerim, bütün bunların yanında hamdolsun dünyada özellikle Avrupa Birliği üyesi ülkeler ve yanında Amerika, hepsinin büyüme hızı şu anda birin altında. sıfır virgül beş, sıfır virgül dört, altı, sıfır virgül altı böyle. Türkiye dört. dört. Türkiye büyüyor. Türkiye gelişiyor. Bütün engellemelere rağmen, gezicilere rağmen gelişiyor. Pensilvanyacılara rağmen gelişiyor. Ve bunlar o kadar ileri gittiler, o kadar ileri gittiler ki yavrularımızı evlerinden atıyorlar. Yurtlarından atıyorlar. Gece seansları yapıyorlar. Ne seansı? Beddua seansı yapıyorlar. Kime? Başbakana. Kime? Ailesine. Kime? Bakanına, bakanlarına.
E ne olacak? Kainatın imamı televizyonlarda izlediniz. Kalkar da beddua sallarsa onun arkasından gelenler ne yapar? Aynısını yapar. Ve bununla da kalmadılar. Kardeşlerim, sevgili peygamberimizi Miraç'tan indirdiler. Kamyonete bindirdiler. Kamyonette yürüttüler. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bunlar bu. Bunlar bu. Ve bununla da kalmadılar. Rüyada tweet atıyorlar. Duydunuz değil mi? Ve peygamberimiz görmüş. Peygamberimiz demiş ki bir kat daha artırın tweetleri. Ve onu kalkıyor Pensilvanya'ya soruyor. O da diyor ki iyi olur diyor. Tweetleri iki kat artırın. Ya böyle saçmalık olur mu? Bu nasıl bir şeydir? Bunlar iyice istikametlerini şaşırmışlar. Bunlar akıllarını kiraya vermişler. Bunlar iradelerini kiraya vermişler. Kardeşlerim, bizim inancımızda akledenler için Kur'an'da hikmetler vardır. Sağ olasınız. Sağ olasınız. Şimdi soruyorum. Metrobüsten memnun musunuz? İnşallah şimdi size bir de bizim hediyemiz olacak. Merkezi yönetim olarak metroyu getireceğiz. Ve Büyükçekmece merkeze kadar metro gidecek. Biz yaparız. Bu kardeşiniz İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı biliyorsunuz. O zamanlar İstanbul'da çöp dağları nasıldı? Hava kirliliği nasıldı? Susuzluk nasıldı? Biz bunları çözdük mü? Biz buyuz. Nereden getirdik suyu biliyor musunuz? yüz seksen kilometre İstanca Dağları'ndan. Dağları delerek geldik. Şimdi Marmara'yı yaptık, kıskanıyorlar. Üçüncü köprüye başladık, kıskanıyorlar. Üçüncü havalimanını yapacağız burada, kıskanıyorlar.
Denizin altından ikinci iki katlı tüp geçidi yapıyoruz, kıskanıyorlar. Allah'tan Marmara'yla tüp geçitleri denizin altından yapıyoruz da bu C H P'liler, M H P'liler görmüyor onları. Görseler onun içinde yürüyüşe kalkarlar. Geçenlerde denizden üçüncü köprüye gitmişler. Tabii yol bulamadılar, karadan denizden gittiler. Çıkarma harekatları yarı kaldı. Fakat iki yüz elli metre yükseklik bir tarafta, iki yüz elli metre yükseklik bir tarafta. Kuleler bitmek üzere. Tren geçiyor, tren! Bunu biz yapıyoruz, biz. Kardeşlerim, biz hizmet üretiyoruz. Eser üretiyoruz. Onlar iftira, onlar değerli kardeşlerim hakaret siyaseti üretiyorlar. Aramızdaki fark bu. Onun için diyorum ki şu kalan yirmi iki gün, yirmi bir gün, bugünü saymazsak, gece gündüz demeden çalışmaya var mıyız? Var mıyız? Çok çalışacağız. Yani otuz Mart akşamı ah şu eve de gitseydim demeyelim. Tamam. Bakın biz de mitinglerimizde devam ediyoruz. Yarın inşallah Şanlıurfa'dayım, Suruç'tayım. Devam edeceğiz. Durmak yok. Durmak yok. Evelallah otuz Mart'ın şu anda sandıkta adresi belli olmuştur. Ve gerek gerek Yusuf Uzun kardeşimizle, gerekse Kadir Topbaş kardeşimle bu yola devam ediyoruz. Ben Yusuf Uzun kardeşimi sizlere emanet ediyorum. Kadir Topbaş kardeşimi sizlere emanet ediyorum. Ve şunu bilmenizi istiyorum. Birliğimiz, beraberliğimiz, kardeşliğimiz çok önemli.
Kardeşlerim, birliğimizi bozmaya çalışanlar var. Biz Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Pomağıyla, Boşnağıyla, Arnavuduyla, aklınıza ne gelirse tek milletiz. Yaradılanı yaradandan ötürü seviyoruz. Tek millet. İki, tek bayrak. Bayrağımızın rengi şehidimizin kanıdır. Hilal bağımsızlığımızın ifadesidir. Yıldız şehidimizin simgesidir. Mithat Cemal Kuntay öyle diyor. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Onun için üçüncüsü nedir? Tek vatan diyoruz. Ama sadece batı değil. yedi yüz seksen bin kilometre kareyle. Batısı da, doğusu da, güneydoğusu da, Karadeniz'i de, Akdeniz'i de, Orta Anadolu'su da, Marmara'sı da. Tamam, yedi yüz seksen bin kilometre. Dört, tek devlet. Devlet içinde devlet asla. Paralel yapı olmaz. Paralel devlet olmaz. Kim buna tevessül ederse karşısında bizi bulacaktır. Onlara otuz Mart'ta gereken dersi vermek için var mıyız? Çok çalışacağız. Çok çalışacağız. Çünkü ulusal güvenliğimizi tehdit eden yapılanmalara karşı gereken dersi otuz Mart'ta vermeliyiz. Kardeşlerim, bugün çok beklediniz. Beklettik. Hakkınızı helal edin. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bize her şey sizi hatırlatıyor. Bize her şey sizi hatırlatıyor. Bize her şey Büyükçekmece'yi hatırlatıyor. Beylikdüzü'nü hatırlatıyor. İstanbul'u hatırlatıyor. Türkiye'yi hatırlatıyor. Sağ olun, var olun. otuz Mart hayırlı olsun inşallah.
Teşekkürler Beylikdüzü.